Mi heye. Dara kayısı, vişne, şeftali, güz, düye, hülü.
Bele abi.
Em geverîne yeni mahalledan mînîn. Xuda em hinde ca daran ben çînîn. Hinde ca şîn ben, hinde ca şîn nabin. Ev hermiyet havînê ne. Arkadaşı goyet havînê ne. Sevkiyet havînê jî heba min dê birabay dî çinîne. Dê pişt 10 roj dî dê bên. Xuda em hûye dî jiyana me ev ye.
Ya hoyni zaten diye. Ew hî.
Ama aynı.
Evet.
Kişke ya poizi kişke ya
Ya poizi goy nema te hoyne heye. Yani kem mevsimi
Gevere de hoyne. Hava bağ bu ma Em bu xwenda kaşê girî.
Çend bu? Yê hoyne çîne poizi hene.
Na vay havînê.
Ya şîn heye, spî heye. Bele ew dibî.
Tamam paş çend roj dî.
Bu da mesela da avı bir taze canlanmış bir yer. Çünkü köke rıziye sevi.
Tamam.
Ha gizaha ya ziraat ya.
Ey ziraat.
Dê min nebirînî dî.
Ama dar hindik kurt bir daha çeker.
Sana
Bu da yaklaşık 25-30 yıldır bu işi yapıyorum. Babamda aldığım bir meslektir. Yüksekova ilk getiren fidanları bendim. Babamla beraber bu işi yapıyoruz. Severek de yapıyoruz. Bizim tek gelirimiz bu fidandır. Fidan çeşitlerimiz bol. Yaklaşık 12-13 çeşit fidan çeşitlerimiz var. Bunu da yani gittikçe halkımıza Yani köy kısmı çok güzel oluyor. Meyve ağaçları eskisi gibi değil. Her ağaç oluyor. Yani kesinlikle halkımıza yani bunu bildiriyoruz. Elma desek armut, vişne, şeftali, kiraz, kayısı gibi ağaçlar çok güzel tutuyor. Talep çok güzel yani şu an Allah'a çok şükür taleplerimiz var. İyi de gidiyor. Elma var, armut var, kayısı var, şeftali var, erik var, kiraz var, ceviz var, badem var, üzüm var. Bu sene yeni bir değişiklik yaptık. Cennet hurması, nar, incir, çam ağaçlarımız var. Çeşitler bunlar. Şu anda genellikle halkımız elma ile armuta yönelik talep oluyor. Ağaçlarımız da Malatya'da genellikle hepsi de sertifikalı. Malatya tarımla ilgili her şey mevcuttur. Yani sertifika isteyen arkadaşlar varsa sertifika da veriyoruz. Bağ bahçe yapıyoruz. Bu da bizim sade bak em gel audit ya. Abi xêr hatin.